Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde anayasa ile ilgili on birinci dersimizi anlatacağız. Başlayalım. Arkadaşlar, bir önceki derslerimizde Cumhuriyet'in temel organlarından yasama ve yürütmeyi anlatıp bitirmiştik. Bu dersimizde üçüncü bölüm olan yargıya geçiş yapıyoruz. Evet, üçüncü bölüm yargının birinci dersiyle başlıyoruz. Yargı ile ilgili alt başlıklara baktığımız zaman genel hükümler, yüksek mahkemeler, hakimler ve savcılar kurulu, Sayıştay gibi dört tane başlığımız bulunmaktadır. Bu dersimizde genel hükümleri anlatacağız. Şimdi genel hükümlerle ilgili alt başlıklara baktığımız zaman mahkemelerin bağımsızlığı, hakimlik ve savcılık teminatı, hakimlik ve savcılık mesleği, duruşmaların açık ve kararların gerekçeli olması, mahkemelerin kuruluşu, devlet güvenlik mahkemeleri, adalet hizmetlerinin denetimi ve askeri yargı şeklinde başlıklarımız bulunmaktadır. Şimdi bunları teker teker ayrıntılı olarak açıklayalım. İlk başlığımız mahkemelerin bağımsızlığı. yüz otuz sekizinci maddedeyiz arkadaşlar. Hakimler görevlerinde bağımsızdırlar. Anayasaya, kanuna ve hukuka uygun olarak vicdani kanaatlerine göre hüküm verirler. Evet, hakimler görevlerinde bağımsızdır ve kararlarını da vicdani kanaatlerine göre verirler. Hiçbir organ, makam, merci veya kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere ve hakimlere emir ve talimat veremez, genelge gönderemez, tavsiye ve telkinde dahi bulunamaz. Görülmekte olan bir dava hakkında yasama meclisinde yargı yetkisinin kullanılması ile ilgili soru sorulamaz, görüşme yapılamaz veya herhangi bir beyanda da bulunulamaz. Yasama ve yürütme organları ile idare mahkeme kararlarına uymak zorundadır. Evet, yasama yürütme organları ile idare mahkeme kararlarına uymak zorundadır. Bu organlar ve idare mahkeme kararlarını hiçbir surette değiştiremez ve bunların yerine getirilmesini geciktiremez. Bir diğer başlığımız hakimlik ve savcılık teminatı. yüz otuz dokuzuncu maddedeyiz arkadaşlar. Hakimler ve savcılar azolunamaz, yani görevlerinden alınamaz. Kendileri istemedikçe anayasada gösterilen yaştan önce emekliye ayrılamaz. Bir mahkemenin veya kadronun kaldırılması sebebiyle de olsa aylık, ödenek ve diğer özlük haklarından yoksun kılınamaz. Meslekten çıkarılmayı gerektiren bir suçtan dolayı hüküm giymiş olanlar, görevini sağlık bakımından yerine getiremeyeceği kesin olarak anlaşılanlar veya meslekte kalmalarının uygun olmadığına karar verilenler hakkında bu kanundaki istisnalar saklıdır. Bir diğer başlığımız hakimlik ve savcılık mesleği. yüz kırkıncı maddedeyiz arkadaşlar. Hakimler ve savcılar adli ve idari yargı hakim ve savcıları olarak görev yaparlar. Evet, hakimler ve savcılar adli ve idari yargı hakim ve savcıları olarak görev yaparlar. Bu görevler meslekten hakim ve savcılar eliyle yürütülür. Hakimler mahkemelerin bağımsızlığı ve hakimlik teminatı esaslarına göre görev ifa ederler.
Hakim ve savcıların burada sayılanlar kanunla düzenlenir arkadaşlar. Bunlara bakalım. Hakim ve savcıların nitelikleri, atanmaları, hakları ve ödevleri, aylık ve ödenekleri, meslekte ilerlemeleri, görevlerinin ve görev yerlerinin geçici veya sürekli olarak değiştirilmesi, haklarında disiplin kovuşturması açılması ve disiplin cezası verilmesi, görevleriyle ilgili veya görevleri sırasında işledikleri suçlardan dolayı soruşturma yapılması ve yargılamalarına karar verilmesi, meslekten çıkarmayı gerektiren suçluluk ve yetersizlik halleri ve meslek içi eğitimleriyle diğer özlük işleri mahkemelerin bağımsızlığı ve hakimlik teminatı esaslarına göre kanunla düzenlenir. Hakimler ve savcılar altmış beş yaşını bitirinceye kadar hizmet görürler. Askeri hakimlerin yaş haddi, yükselme ve emeklileri kanunda gösterilir. Evet, hakimler ve savcılar altmış beş yaşını bitirinceye kadar hizmet görürler. İstemedikleri müddetçe bu yaştan önce emekliye ayrılmaları zorlanamaz. Hakimler ve savcılar kanunda belirtilenlerden başka resmi ve özel hiçbir görev alamazlar. Hakimler ve savcılar idari görevleri yönünden Adalet Bakanlığı'na bağlıdırlar. Evet, burayı unutmayalım. Hakimler ve savcılar idari görevleri bakımından kime bağlıdırlar? Adalet Bakanlığı'na bağlıdırlar. Hakim ve savcı olup da adalet hizmetindeki idari görevlerde çalışanlar hakimler ve savcılar hakkındaki hükümlere tabidirler. Bunlar hakimler ve savcılara ait esaslar dairesinde sınıflandırılır ve derecelendirilir. Hakimlere ve savcılara tanınan her türlü haklardan da yararlanırlar. Bir diğer başlığımız duruşmaların açık ve kararların gerekçeli olması. yüz kırk birinci maddedeyiz arkadaşlar. Mahkemelerde duruşmalar herkese açıktır. Evet, yani mahkemedeki herhangi bir duruşmaya gidip katılabilirsiniz. Duruşmaların bir kısmının veya tamamının kapalı yapılmasına ancak genel ahlakın veya kamu güvenliğinin kesin olarak gerekli kıldığı hallerde karar verilebilir. Küçüklerin yargılanması hakkında kanunla özel hükümler konulur. Bütün mahkemelerin her türlü kararları da gerekçeli olarak yazılır. Davaların en az giderle ve mümkün olan süretle sonuçlandırılması yargının da görevidir. Bir diğer başlığımız mahkemelerin kuruluşu. yüz kırk ikinci maddedeyiz. Mahkemelerin kuruluşu, görev ve yetkileri, işleyişi ve yargılama usulleri kanunla düzenlenir. Disiplin mahkemeleri dışında askeri mahkemeler kurulamaz. Ancak savaş halinde asker kişilerin görevleriyle ilgili olarak işledikleri suçlara ait davalara bakmakla görevli askeri mahkemeler kurulabilir. Yoksa disiplin mahkemeleri dışında askeri mahkemeler kurulamamaktadır. Bir diğer başlığımız devlet güvenlik mahkemeleri. yüz kırk üçüncü madde mülga oldu arkadaşlar, kaldırıldı. Şimdi arkadaşlar ben bu mülga olanları da yazıyorum ki kafanız karışmasın. Yani yüz kırk ikinci madde var, yüz kırk üçüncü madde mülga oldu anlatmasam, sonra yüz kırk dördü anlatsam dersiniz ki işte yüz kırk üç nerede kaldı acaba? Bu şekilde kafa karışıklığını önlemek için aynı şekilde diyelim ki bir önceki madde E'dir, bir sonraki madde F'dir, bir sonraki de G olacak farz edelim. Yani bu arada F olmadığı zaman F nereye kayboldu şeklinde kafanız karışabilir diye bunları da arada hızlı bir şekilde söylüyorum. Şimdi G adalet hizmetlerinin denetimine bakalım. yüz kırk dördüncü maddedeyiz.
Adalet hizmetleri ile savcıların idari görevleri yönünden Adalet Bakanlığı'nca denetimi, adalet müfettişleri ile hakim ve savcı mesleğinden olan iç denetçiler, araştırma, inceleme ve soruşturma işlemleri ise adalet müfettişleri eliyle yapılır. Buna ilişkin usul ve esaslar da kanunla düzenlenir. Ve son olarak askeri yargı kaldırıldı yüz kırk beşinci madde iki bin on yedi yılında yapılan değişikliğe ve bu şekilde bizim yargı ile ilgili genel hükümler e, konusunu burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde yüksek mahkemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.